Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd, feya ibadallah, ittakullâhe ve ati'uh, innallâhe me'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mü'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlihi sümme lem yertâbû sümme câhedû bi envâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh. Ulaike humus sadigun. Değerli kardeşler, okumuş olduğum ayet Hucurat Suresinin 15. ayeti. Allah bu ayetinde buyuruyor ki innemel mü'minûnellezîne âmenû billahi ve rasulü. Müminler ancak o kimselerdir ki onlar Allah'a ve Resulüne iman ederler. Başka? Sümme lem yertabu. Sonra bu imanlarında asla şüpheye düşmezler. İman budur işte. Bir şeye iman ettiğin zaman, yani Allah'a, Allah'ın kitabına, peygambere, Allah'ın kitabından, peygamberden gelen şeyleri duyduğun zaman onlara amenna demen lazım. Amentü billah demen lazım. Ama fakat lakin olmaz. Çünkü imanda şüphe olmaz. Allah da öyle buyuruyor. Sümme lem yertabu. Sonra da hiçbir şüpheye düşmeyen başka ve cahedu bi envalihim ve enfusihim. Sonra da mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihad ederler. Ulaike humus sadigun. İşte gerçek sadıklar onlardır diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Sadık özü sözü bir olan, söylediği her sözde doğru olan demektir. Bundan dolayı Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e Sıddık denmiştir. Çok çok doğru olan demektir. Bu ayetten yola çıkarak bugünkü hutbemizin mevzuu dava adamı nasıl olmalıdır? Kardeşler, İslam bir davadır. Öyleyse İslam'ın dava adamlarına ihtiyacı vardır. Özellikle gayri İslami sistemlerde yaşayan Müslümanların İslam davetçilerine, İslam dava adamlarına ihtiyacı vardır. Her davanın kendisine has özellikleri olduğu gibi o davanın mensuplarının ve erlerinin de kendilerine ait özellikleri ve vasıfları olmalıdır. İslam davasının müntesipleri Kur'an ve sünnetin ışığında bir düşünceye sahip olan kimseler olarak vahyin çerçevesinde hareket ederek Cenab-ı Allah'ın verdiği akıl nimetini en iyi şekilde kullanır ve kullanmak durumundadırlar. Dava adamı güçlü bir imana sahip olmalıdır. Böyle bir kimsenin Allah'a iman ve güvenini böyle bir kimsenin Allah'a imanı mükemmel ve güveni tam olursa, tevhid inancı sağlam olursa, salih amellerle ahiretini süslerse o iyi bir dava adamıdır.
Dava adamı, dava adamı olduğunu hiçbir zaman zihninden çıkarmamalıdır. Bu anlayış ve yaklaşım kendisini ve çevresini kontrol altında hissetmesini sağlar. Sürekli bu anlayış ve düşünce ile yaşamalıdır. Bu düşünce onu her zaman davasına sahip çıkma hususunda güçlü ve zinde tutar. Dava adamı sabırlı ve kararlı olmalıdır. Zira mücadelesinde ve hedeflerinde doğruya doğru giderken direniş ve sabır göstermek zorundadır. Önüne engeller konacak, ayağına çelmeler takılacak, karşısına ahlaksızlar çıkacak. Bunlara karşı da sabırla direniş göstermek mecburiyetindedir. Düşüncesinde ve çalışmalarında istikrarlı olmalıdır. Fikir sahibi bir insan olarak düşüncesinde zikzaklar olmamalıdır. Zira iman ve amelde istikrar çok önemlidir. Namazlarına son derece ve titizlikle dikkat etmelidir ki namaz onu hep müstakim ve istikrarlı kılacaktır. Namaz aynı zamanda ona sabrı öğretir. Günde 5 defa Allah'ın huzuruna çıkan bir kimse disiplini, istikrarı kesin olarak yakalar ve hayatının bir parçası haline getirir. Böylelikle davaya olan bağlılığında ve sahip olduğu duruş ve düşüncesinde ısrarlı ve kararlı olur. Dava sahibi kimse yaptıklarından emin olup işlerinde ve verdiği kararlarında mütereddit olmaz. Dava adamı uyanık ve dikkatli olmalıdır. Dünya makam ve mevkilerine, nimetlere ve zevklere karşı dikkatli ve uyanık olmadığı zaman birilerinin onu yanlışlıklara ve yanlış yollara sürüklemesi her an mümkündür. Herkese karşı dikkatli ve mesafeli olmak zorundadır. Ama dost ve dava arkadaşlarına ise yakın ve samimi olmalıdır. Hesap içinde olmalı ve arkadaşlarını yarı yolda bırakmamalıdır. Dava adamı azimli olup yapmak istedikleri konusunda tabir caizse tuttuğunu koparan olmalıdır. Bir dava uğruna bir iş ve faaliyet yapması gereken hususlarda bu azimle gerekeni yapmalıdır. Dava adamı çalışkan ve hareketli olmak zorundadır. Bir taraftan iyi okumalı, kitaplarından uzak kalmamalı, diğer tarafında da gerektiğinde toplumsal hareket ve eylemlerin içinde olmalıdır. Kısaca gerektiğinde kütüphanesinde, gerektiğinde meydanlarda olmalıdır. Bunları uygularken denge kurmalı, birini diğerinin aleyhinde bozmadan at başı götürmelidir. Dava adamı tembel ve hantal olmamalı, gerek davasında ve gerekse özel hayatında ve kişisel işlerinde atik ve çalışkan olmalıdır. Tembel ve duran kişi dava adamı olamaz. Dava adamı başarılı olmak istiyorsa kesin olarak çok cesur olmalıdır. Korkak kişi dava sahibi olamaz. Cesur olan hayat sürer ve izzet içinde, korkaklar ise zillet içinde yaşar ve asla ileriye bir adım atamazlar. Dava adamı cesurdur ama asla mütehevvir de değildir. Yani asla hemen sinirlenen, hemen köpüren bir kimse de değildir. Gereksiz ataklar yapmaz, neticesiz işlerde cesaret gösterisinde bulunmaz. Tehevvür ve gereksiz ataklar davaya zarar verir. Yani olaylar karşısında hemen sinirlenmek, hemen köpürmek davasına zarar verebilir. Her davranışı yerli yerince olmalıdır. Dava adamı düşmanlarına karşı sert ve şiddetli, dava arkadaşlarına karşı dürüst ve merhametli, birlikte yola çıktıklarına karşı şefkatli ve müsamahakar olmalıdır. Nitekim Maide suresinin 54. ayetinde Cenab-ı Allah kendi sevdiği müminlerden bahsederken onlar kafirlere karşı izzetli, müminlere karşı ise tevazuludur buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Yola çıktığı arkadaşlarını asla yolda bırakmamalı ve onları terk edip de yolda rastladıklarına kapılıp davasıyla ilgisi olmayanları dost edinmemelidir. Arkadaşlarını bertaraf edip davasıyla ilgili olmayan insanları dost edinmemelidir. Dava adamı her konuda davası ve inancı için fedakar olmalı. Gerektiğinde malını, canını, vaktini ve sağlığını, kısaca her şeyini bu dava uğruna vermeli. Her şeyini bu dava için harcamalıdır. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı "Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun" diyorlardı. Ama bir gün böyle söyledi. "Ya Resulallah" dedi Hazreti Ömer, "seni anamdan babamdan daha çok seviyorum" deyince "Olmadı ya Ömer" dedi. Olmadı. Beni kendi canımdan da çok sevmedikçe iman etmiş olmazsın deyince seni kendi canımdan da çok seviyorum ya Resulallah dedi. Şimdi oldu dedi. Dolayısıyla dava adamı davası için malını, canını, her şeyini feda edebilecek durumda olması lazım. Çünkü o insanlara örnektir. İnsanlar ona bakarak yönünü tayin edecekler. Dava adamı üstlendiği davanın anlamını müdrik olarak misyonunu basit görmemelidir. Peygamberlerin yolunu sürdüren, peygamberlere mirasçı olduğunun farkında olan bir şahsiyet olduğunu unutmamalıdır. Unutmayın ki her ilim adamı, her dava adamı peygamberin yolunda gitmek mecburiyetindedir. Bunlar peygamberin varisleridir. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el ulemâ'u veresetül enbiya buyurmuştur. Yani alimler peygamberlerin mirasçılarıdır demiştir. Öyleyse her alim peygamberimiz gibi yaşamak mecburiyetindedir. Dünyaya peygamberimiz gibi değer vermemelidir. Mal mülk sevgisine düşmemelidir. Mevki makam peşine düşmemelidir. Müminlere lider olmalıdır. Müminlerin sıkıntılı durumlarında müminleri o sıkıntılardan kurtarmanın yollarını aramalı ve onlar için çareler düşünmelidir. Gerekirse kendisi en ön saflarda olmalıdır. Güçlü bir irade sahibi olmalıdır. Sıkıntılı anlarda dayanma gücünü asla kaybetmemelidir. Çünkü dava adamı Allah'a kuvvetli bir tevekkülle tevekkül eden insandır. Allah varsa gam yok demelidir. Benim Rabbim var demesidir. Herkes bizim şuyumuz var, buyumuz var derken dava adamı benim de Allah'ım var diyebilmesi lazım.
Ve daraldığı yerde yine Allah'ına yönelmesi lazım. Daraldığı yerde yine Allah'ına iltica etmesi lazım ve daraldığı yerde Allah'ından yardım istemesi lazım. Bu davanın zorluğu öneminden kaynaklandığı için vahiy alan büyük şahsiyetler olan peygamberlerin davası olduğunu hiçbir zaman zihninden, aklından ve kalbinden çıkarmamalıdır. Dolayısıyla kardeşlerim, gayri İslami sistemlerin içinde yaşadığımıza göre her birimiz İslam'ı çok iyi öğrenmek mecburiyetindeyiz. İmani meseleleri çok iyi öğrenmek mecburiyetindeyiz. Ameli meseleleri çok iyi öğrenmek mecburiyetindeyiz ki dava adamı olalım, kendi çocuklarımıza ve çevremize İslam'ı anlatabilelim. İslam düşmanlarına karşı İslam'ı savunabilelim. Değilse dilde dava adamı olmaz. Kur'an okumasını bilmeyen dava adamı olmaz. Hadisleri bilmeyen dava adamı olmaz. İman meselelerini doğru dürüst bilmeyen insan dava adamı olamaz. Ufak tefek meselelerde hemen ters yüz eder ve ökçesi üzerine gerisin geri dönüverir. Allahu Teala Celle Celaluhu bu vasıflarla vasıflananlardan eylesin bizleri. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu her birimizi dava erlerinden eylesin. Allahu Teala Celle Celaluhu hayatımız boyunca bu minval üzere yaşayıp Rabbimizin huzuruna da dava adamı olarak varmayı nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam.